Kaçlar. Kaçlar. Evet. Kaçlar. Şimdi eser Erdoğda evet. canlı. Geliyor. Vay, bay, bay. Bravo. <laughs> Şimdi eser oda canlı. sen de mi beni kıskanmaya başladın Senin gibi botokslarım yok canım ben. Doğal güzelim. Benim kocam senin kocan gibi bana para yedirmiyor. Para vermiyor. Ben de yapamıyorum demiyorsun. Burada kıskançlığından çatlıyorsun ya. Nasıl? Bana ne öğretsene o taktiklerini. Süpermarketten alışverişimi yapıyorum. O mesela 700 lira tuttuysa ben havarına gelip 1500 lira tuttu diyorum. Geri kalanını. Şimdi eser Esayiroğlu'dan canlı. Rusya'nın şahane, ile evde her şey yolunda. Ay, <laughs> suyu alır, sular. Hangi değil, hakikatenmiş Özet. Üçüncü çocuğu ne yapmışlar? Bir şey soralım. Peki. Dursun, Dursun çocuğu hangilere mi verdi? Sonların çocukları olmuyor. Doğru. İki aile, dokuz aylık bebek için karşı karşıya geldi. Sinema mısın? TV, gene izleyici. Sinema TV şey, gene o,